Hele dur pehlivan. Ben bir şey duydum. Geçenlerde o Amerika'da yaşayan dünya boks şampiyonu var ya, Clay.
He.
O senin yanına gelmiş değiller.
He valla o gün kahveye girdim ki o çiri.
Allah'ın severse.
Vallahi ola.
Neye gelmiş?
Ulan o kadar bir çay ver oğul ya. Desen çay kara Bursa. Herkes çay içir, biz bakırız.
He, neye gelmiş pehlivan?
Duymuş ki Teyyo Pehlivan var.
Getirdim emi.
Sağ olasın Okku, Allah razı olsun. Kendi de güreşçiydi ya bunun. Demiş ki bu dünyada ya Teyyo ya ben. Onun için gelmiş.
Ya pehlivan, benim bildiğim bu eskiden beri boksör değil miydi?
Yok kardeş, o eskiden güreşçiydi, sonradan boksör oldu da.
Ha, demek önceden pehlivandı, sonradan boksör oldu.
He ya.
Ha.
Neyse dedim ki kardeş ne istiyorsun? Dedi ki bu dünyada ya sen ya ben. Güreş tutacağım.
Bu dünyada ya sen ya ben mi dedi. <laughs>
He ya. Ben de yalan yok arkadaş, hılaf da yok. Dedim ki git işen kardeş, bak bir tarafın kırar mırarım. Yok, rıkkını sattı kardeş, güreş tutacağım. Neyse bundan çıktık, kaplıcaların orada bir meydan var ya, oraya geldik.
He.
Valla bütün millet töküldü arkadaş.
Herkes de toplanmış.
Herkes orada. Şimdi bu bana alttan dalir, üstten dalir bir şeyler edir. Baktım olacak değil arkadaş, buna bir el ense çekmemle bastım altıma. Ben de yalan yok, hılaf da yok. Ula şimdi yıktım ya, bu elini yere vurur. Ben ettim sen etme, pes etti.
Elini niye yere vuruyor?
Bağıracak bağıramıyor çünkü ağzı torpağa rast gelmiş, bağıramıyor.
<laughs>
Neyse ben bunun üstünden kalktım. Bu böyle dizlerinin üstüne çöktü. Ellerini kaldırdı. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah dedi, imana geldi.
Müslüman oldu yani.
He, imana geldi ya. Dedim ki ola o ki imana geldin, senin adın da Muhammed Ali Clay olsun. İşte onun adını ben koymuşam, ben.